Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vatan Bilgisayar'da fatura sorgulama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bunun için Vatan Bilgisayar'ın e-arşiv portalını açmanız gerekiyor. Google'a ya da Yandex herhangi bir arama motoruna Vatan Bilgisayar fatura sorgulama ya da Vatan Bilgisayar e-arşiv yazıyorsunuz. Ardından karşımıza bu sayfa geliyor. Burada vergi kimlik numarası ya da TC kimlik numarası yazıyorsunuz. Fatura numarası, fatura tarihi, fatura ünvanı, ardından doğrulama kodunu girip sorgula butonunu tıklayarak Vatan Bilgisayar e-arşiv sitesi üzerinden fatura sorgulama işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilir. Vatan Bilgisayar müşteri hizmetlerinden ya da Vatan Bilgisayar'ın mağazalarından da yine fatura sorgulama işlemi yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.